Merhaba. Yeni bir yıla giriş yaptık. Bu videoda iki bin yirmi beş yılını değerlendireceğiz. Ee, bu arada yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah huzurla, sağlıkla, güzellikle geçer. Evet, sayılar bizim için önemli. Her şeyi sayıyoruz, değil mi? Bize yapılanları sayıyoruz, adımları sayıyoruz, parayı sayıyoruz, e, zorlukları sayıyoruz. Ee, ya da kızdığımız zaman birilerine sayıyoruz ya da saydırıyoruz. Yani sonuçta sayı olmadan, matematik olmadan sistem dönmüyor. Ee, sayılarla aslında neler yaşadığımızı, neler e, gözlemlediğimizi de fark edebilme imkanına sahibiz. Bizler dokuz yılda bir bir döngü tamamlıyoruz. Yani e, yedi çakra e, algısına sahibiz nefsi olarak ve her yıl kendi bünyemizde fiziksel olarak e, farklı bir algı yapısına, farklı bir bilinç e, olgusuna sahip oluyoruz. Fakat dokuz yılda bir de e, dünyanın içerisindeki dönüşümümüz değişiyor. Bunu daha önceki e, videolarda aktarmıştım. Bilmeyenler için kısa bir e, not geçmek istedim. E, peki neden dokuz yıl? Yani neden yedi değil, neden on iki değil, değil mi? Bunlar böyle e, önemsenen rakamlar ya. yedi gün var, yedi renk var, e, yedi nota var. Neden yedi değil? Neden on iki değil? Neden dokuz? Şimdi e, astrolojik olarak e, satürn eli sopalı öğretmendir. Satürn dokuzuncu çakranın yani Manas çakranın yöneticisi ve Manas e, zihin demek. Zihnin sınırıdır Satürn. Yani e, zihnimizle yapabileceğimiz, mantık yürütüp çıkarımda bulunup yapabileceğimiz her şeyin sınırı Satürn'le bağlantılıdır. Yani dokuzuncu çakrayla bağlantılıdır. Şimdi bizler dokuz yılda bir bir e, şeyi e, başladığımız dokuz yıl önce başladığımız bir şeyin sınırına dokuzuncu yılda geliyoruz. Yani yeni bir başlangıç yapabilmek için burada burayı kapatıyoruz. Bu döngüyü kapatıyoruz. Kendi hayatınızda zaten gözlemlemiş olmalısınız. Her dokuz yılda bir bir şeyler değişir. Tabii ki dünyanın e, yılı da burada önemli. Bizim doğduğumuz yıl e, mesela bin dokuz yüz seksen ise e, toplayalım rakamlarını, e, on sekizden e, dokuz yapar. Yani bin dokuz yüz seksen yılında doğmuş olan birisi dokuz yılında doğmuştur. bin dokuz yüz elli yedi yılında doğmuş olan birisi e, bir artı dokuz on, e, beş artı beş on beş artı yedi yirmi iki. E, bu kişi de iki artı iki eşittir dört yılında doğmuştur. Yani bunun gibi birkaç e, şey sıralayabiliriz tarih örneği. E, fakat e, bu kişi dört yılında doğdu e, fakat hayata yeni başladı. Hayata yeni başladıysa bu onun birinci yılı oluyor.
Yani beş yılında doğmuş olan birisi sekiz yılına gelindiğinde dördüncü döngüsünü yaşıyor. dokuz yılında doğmuş olan birisi iki yılında dokuz, bir, iki, üçüncü döngüsünü yaşıyor. Şimdi siz de kendi doğum yılınızı buna göre toplayabilirsiniz. Yapacağımız şey nedir? Bütün e, rakamları toplamak, sonra iki haneli çıktıysa eğer bu iki haneyi de kendi içinde toplamak. Çıkan sonuç bize doğum yılımızı veriyor. Doğum yılımızın tek haneli e, şeyini, göstergesini veriyor. Bunun üzerinden de değerlendirmeleri yapacağız tabii ki. Şimdi e, satürn e, eli sopalı öğretmendir. Satürn bize e, zorluklarla baş etmeyi öğretir. E, nerede ne konuşmamız gerektiğini öğretir. E, olması gereken şeyi, yapılması gereken şeyi öğretir. Ve bizler hayatın içerisinde bazen istesek de, bazen istemesek de belli olaylara maruz kalıyoruz ve bunlarla belli baş etme yöntemleri e, üretiyoruz, değil mi? E, başımıza gelen olacak olaylar, ben kaderciyim ve kaderin varlığına kesinlikle inanıyorum. O yüzden bunlar değiştirilemez e, olaylar oluyor. Biz sadece kendi içimizde bunun bağlantılarını yaptığımız için yapabileceğimizi, işte kaderin üstüne geçebileceğimizi vesaire gibi şeyler düşünebiliyoruz. E, fakat geçilmediğine ben çok tanıklık ettim. E, bunları ne kadar yorumlasak da yaşanacak olan şeylere mani olamıyoruz. Bu sayısal olarak da birazdan aktaracağım şeylerle zaten kafamızda netleşecek. Şimdi e, dokuz yılı e, satürn yılı. Satürn zorluklarla ilgili, az önce bahsettiğimiz gibi e, ve e, Manas çakra ile ilgili. Manas eşittir zihin manasına geliyor ve e, bizler zihnimizle çözmeye çalışıyoruz her şeyi. Zihnimizle anlamaya, zihnimizle yorumlamaya çalışıyoruz. Fakat dokuzuncu çakra madde dünyasının sınırıdır. Maddenin sınırı olmak demek, yani bu dokuz yıllık döngü bu sınırda bitecek. Burası gelebileceğimiz maksimum e, durum. Yani onuncu bir sene yok bu konuyla alakalı. Bazen her yılki değişimleri de gözlemleme şansımız var. Bazen e, bir buçuk yıl gibi de olabiliyor bazıları için. Fakat her dokuz yılda bir yeni bir döngüye giriş yapıyoruz. Daha önceki videolarda kendi dokuz yaşla ilgili şeyleri, başlangıçlarımı söylemiştim. dokuz yaşında şehir değişikliği, on sekiz yaşında iş hayatına başlama, yirmi yedide nefsi olarak e, bütün varlığını, e, nefsi varlığını tüketmek gibi sıralayabiliriz. Yani hepsi aslında yeni bir başlangıçtı, yeni bir temeldi. Her dokuz yılda bir dönüşüm oldu. Hangi yılda doğduğumuzun da burada e, önemi var. Hangi yılı yaşadığımızla bağlantılı. Mesela iki bin yirmi beş yılı e, dokuz e, sayısına tekabül ediyor. dokuzuncu yıla tekabül ediyor. E, fakat e, birinci yılda doğmuş olan bir insanın dokuzuncu yılı. Onun için bir tamamlanma. İki yılında doğmuş olan kişinin e, e, kaçıncı yılı? Sekizinci yılı. E, üç yılında doğmuş olan birisinin yedinci yılı, dört yılında doğmuş olan birisinin altıncı yılı, e, beş yılında doğmuş olanın e, beşinci yılı, e, altı yılında doğmuş olanın dördüncü yılı, e, yedi yılında doğmuş olanın üçüncü yılı, sekiz yılında doğmuş olanın ikinci yılı ve dokuz yılında doğmuş olanın da birinci yılı oluyor. E, kendi doğum tarihlerinizi zaten toplayıp e, hangi yıla tekabül ettiğini gözlemleyeceksiniz. Buna göre yılları da e, kenara tabii ki not edeceğiz. Hangi yıllar olduğuna dair. Şimdi öncelikle e, her ülkenin farklı bir doğum sayısı var. İnsanda olduğu gibi ülkelerde vardır, şirketlerde vardır. Her türlü e, zamana bağlı olan şeyin bir sayısı vardır, bir de kaderi vardır. E, kaderimizin sınırına geldiğimiz noktadır dokuzuncu çakra. O yüzden e, dokuz e, yılda bir bir dönüşüm söz konusu. Şimdi yıllara göre dağılımları yapacağız. Beraber e, bir yılından itibaren başlayacağız. Fakat onun öncesinde e, bizim ülkemiz için değerlendirme yapalım. E, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihli bir e, kuruluşu var. bin dokuz yüz yirmi üçte on beşten altı sayısına denk gelir. Yani altıncı sayı bizim aslında dördüncü yılımıza tekabül ediyor. altı, yedi, sekiz, dokuz. dördüncü yılımızı yaşayacağız. Şimdi dört yıllarında olan şeyi anlatacağım biraz sonra. E, fakat e, geçtiğimiz dönemde de yine fakat sınır sayısı bakın. Yani dokuz yılı sınır, dünyanın sınırı. Biz de yine bir şeylerin sınırına geliyoruz burada. Fakat dört yılı. dört yıl nedir? Sevdikleriyle birlikte olmak, kaynaşmak, e, ailenin önemini kavramak, insanların değerini anlamak. Fakat bunu anlayabilmemiz için dokuz döngüsüne uygun şeyler yaşamamız lazım. Yani sekiz yılında dokuzuncu yılını yaşayan da sekize uygun şeyler yaşayacak. Bir yılındaysak herkes bir nevi başlangıç yapacak fakat bu doğum yılıyla bağlantılı olarak gerçekleşecek. O yüzden e, bu yıl Türkiye'de yaşayanlar için e, Türkiye'nin dördüncü yılı, kendi kişisel e, tarafımızdan baktığımızda da bununla bağlantılı, e, dörtle bağlantılı olan şeyleri gözlemlememiz lazım. Yani herkes kendi ülkesine göre böylelikle şekillenebilir. Şimdi e, geçtiğimiz e, dokuz yıl önceki döngüye bakalım. dokuz yıl önce e, iki bin on altı yılıydı. iki bin on altı yılında Türkiye bir sona geldi. Türkiye e, bir e, sonlanma, bitiş yaşadı.
E, sınırlarla alakalı bir bitiş. Yani bizler artık sınırımızı bildik ve sınırı ihlal edenlere karşı da kendimizi korumanın, kollamanın bir yolunu bulmaya çalıştık. E, fakat dört yıl olduğu için aynı zamanda Türkiye açısından bir e, kaynaşma, bütünleşme, ailenin değerini anlama gibi temalarda ön plana çıktı. E, zaten iki bin on altı yılında ne olduğunu Türkiye'de yaşayan ve Türk olan herkes biliyor. E, hatta bütün dünya biliyor. O yüzden bu detaylara çok girmeyeceğim. E, bu taraftan bakmanızı istiyorum sizden. E, tabii herkesin farklı bir yılı var. E, ona göre de şimdi birinci yıldan başlayalım. Evet, iki bin yirmi beş yılında birinci yılını yaşayanlar için bu yeni bir başlangıç demek. Yani dokuz yıldır öyle zorluklardan geçmiş, öyle e, hengameler atlatmışsınız ki bir şeyi e, yapmaya çalışmışsınız, e, bunun için zorlamışsınız, gereken bütün mücadeleleri yapmışsınız ama artık yeter. Yani bu saatten sonra artık ben bu şekilde olmayacağım, böyle devam etmeyecek e, ve ben artık e, kendi kararımla, kendi ayaklarım üzerinde duracağım. E, ve beni e, zorlayan, sınırlayan her ne varsa bunlardan kurtulmanın bir yolunu bulacağım e, diyerek diğer yılı zaten kapatıyor. iki bin yirmi beş yılında e, bir çocuğun e, yeni bir şeye başlaması gibi bir yenilik döngüsü onlar için. Yeni bir başlangıç yapabilir. Bu yeni başlangıç bir iş yeri başlangıcı olabilir, bir evlilik olabilir, bir şehir değişikliği olabilir. E, ve e, daha henüz acemiymiş gibi, e, sil baştan hayata başlıyormuş gibi e, algılanabilir. Ülke değiştirebilir. E, yeni bir e, çocuğu olabilir. Yani müjdeli olaylarında olacağı fakat e, temel olarak ailenin yanında e, bulunduğumuz ve e, kendimizi biraz daha hani masum, e, ne yapacağını bilmeyen, e, fakat e, fikirleri de olan, fakat ne tarafa doğru evrileceğini çok e, net kestirememiş bir e, tarafta bulabiliriz. Bu yeni başlangıçlar bize şaşırtıcı gelebilir. Yeni bilgiler olabilir bunlar. Yeni insanlar, yeni çevre olabilir, fark etmez. Onların içerisinde sanki böyle acemiyiz ve kendimize bakıma belki muhtaç e, durumda e, öyle bir halde de bulabiliriz. E, bu arada birinci yılı yaşayanlar fiziksel olarak da görüntülerinde de değişim içerisine girebilirler. Yani farklı bir ben imajıyla kendini gösterebilirler. İkinci yıl değerler alanıyla alakalı e, değerlerimize daha çok sahip çıkacağız. Yani birinci alanda güçlenmeye çalışacağız. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışacağız. Yeni başlamış olan bir şeye uyumlanmaya çalışacağız. Tabii ki çevre etkisi olacaktır. Bizi durdurmaya çalışanlar yine olacaktır ama bazı noktalarda inat edip bildiğimizi okuma e, durumla da geçebilmemiz mümkün. İkinci yılda biraz daha maddi kazanış, e, kazançlar üzerine ya da manevi kazanımlar üzerine bir e, durum yaşayabilir insanlar. E, burada e, farklı işler, e, farklı pişmanlıklar, para kazanmak için bir iş e, yapar. E, fakat e, ortaklaşa yaptığı işten e, kâra ya da zarara geçebilir. Yani duygusal e, ya da e, zihinsel hiç fark etmez. Değer kazanmaya çalıştığımız, bilgi almaya çalıştığımız, yeni bir şeyi e, değerlendirmeye çalıştığımız e, konular ön planda olacak. Üçüncü yılını yaşayanlar için bir eğitim fırsatı, yeni bir şey öğrenme, kendi ilgi alanlarıyla uğraşma, e, bol bol dolaşma, seyahat etme, şehir değiştirme gibi durumlar söz konusu olabilir. E, yakın çevreyle temaslar e, olacak. Kardeşlerle alakalı durumlar yaşayabilirler. E, onun dışında öğrendiklerini diğer insanlarla paylaşma ihtiyacı duyabilirler. Fakat biraz e, egoya dikkat etmeleri gereken ve e, sevgiden kopmamaları gereken bir yıl e, olmalı. Üçüncü yılı yaşayanlar bu arada bir e, aşk hikayesi. Çünkü coşkuyla da alakalıdır üçüncü çakra. Bizim kendimizi güçlü hissettiğimiz durumlardır. E, durumlar yaratır. E, aşkla güçlü hissederiz, paramız varken güçlü hissederiz, ailemiz tarafından seviliyorsak güçlü hissederiz. Tabii ki biz ne kadar güçlüysek e, çevremizde de bazen güçsüz, yardıma, desteğe ihtiyacı olan insanlar, bazen de çok güçlü, e, manipülatif insanlar da e, olabilir. E, bunlarla da tabii ki bir savaş içerisine girmemiz, hakkımızı savunmaya çalışmamız ya da yapılan haksızlıklara karşı gelmeye çalışmak gibi durumlar ortaya çıkabilir. Kardeşler, kuzenler, aile, akraba, yakın çevre e, teması daha çok. Dördüncü yıl, e, dördüncü yıl sevgi temasıdır. E, bir yuvaya kavuşma durumu olabilir. Yani ev alabilir, kişi yuvalanabilir, e, evlenebilir, yuvalanabilir. E, sevdiği insanlarla bir arada geçirebilir. Daha sakin, daha anlayışlı, uysal bir şekilde artık o kadar da zorluk yaşadık e, üç evresindeyken biraz sükunete ihtiyacımız var ama e, yeni bir başlangıcın vermiş olduğu bir heyecan da çok yok aslında. Yani üçte daha çok heyecanlıyız, coşkuluyuz ama dördüncü e, yılda biraz daha e, rutine bağlıyoruz. Daha çok sakinleşiyoruz. E, bu da yeni bir başlangıç gibi aslında bakıldığında. Beşinci yıl e, bizim biraz egomuzun şekilleneceği, e, haksızlıklarla değil de hani e, yanlış yapanları düzeltmeye çalışacağımız E, kendi hayatımıza e, odaklanacağımız, biraz bencilleşebileceğimiz, e, egomuzun artacağı bir yıl e, olabilir. E, çünkü e, anlayışlı olduğumuz için diğer dört yılındayken burada anlayışımızı sömürmeye çalışanlar, bize haksızlık yapanlar, e, ortalığı karıştıranlar e, ya da yanlışından bir türlü dönmeyen insanlar karşımıza çıkabilir. Haliyle biz de biraz daha böyle özgür olmak, bağımsız olmak, kendi gücünü tekrar ele almak, yani evet e, birlikte bir şeyler yapmak istiyoruz ama ben de bir bireyim ve benim de söz hakkım olmalı diyerek arada ego gösterileri yapabilme durumuna da sahip olabilir kişiler. Beş yıllarında yine risk alabilirler hayatlarıyla ilgili. E, yeni kararlar vermek isteyebilirler ve bu kararlar doğrultusunda da harekete geçme e, düşüncesi oluyor. Çocuklarla alakalı şeyler olabilir. Ee, insanlar bütün sorumluluğu sizin üzerinize atabilir. Sanki her şeyi sizden bekliyorlar gibi algılayabilirsiniz. Beş yılını yaşayanlar e, bağımsızlığını ilan ederlerken e, ailelerinden, çevrelerinden, sevdiklerinden de kopabilirler. Bunlar da not olarak kalsın. Altı döngüsünü yaşayanlar için çok daha aktif bir süreç olacak. İş hayatında e, rekabettir, kıskançlıklardır, e, kendi hayatını düzene sokmak için çabalayan kişi e, zorluklarla karşılaşabilir. Fakat derin e, düşüncelerin olduğu, e, zihnimizin de çok fazla çalıştığı ve hayata daha e, katkı sağlamaya yönelik işler yaptığımız bir yıl. Yani hayvanlarla ilgili sokak hayvanlarını besleyebilirsiniz. Yani e, yardım etmek istiyoruz, kurtarıcı rolüne girebiliyoruz. E, insanlar benim ne kadar iyi olduğumu, e, başarılı olduğumu, güçlü olduğumu görsün. E, onlara daha fazla faydam dokunsun e, istiyoruz haliyle. E, yardım hayır kurumlarına, e, yardım derneklere, vakıflara, her türlü şeye de bir şekilde koşturabilir insanlar burada. Ama e, ailesini kurtarmak için mali olarak e, bir çabanın içerisine de girebilir ya da e, değersizlik e, hissiyatıyla e, değersizlik hissiyatıyla kendini e, biraz daha psikolojik ya da hasta e, haline de dönüştürebilir. O yüzden biraz sağlığa da dikkat etmek gereken bir dönem. Fakat sağlıkla ilgili de e, fiziksel görüntümüzle ilgili de biraz çaba içerisine girmemiz e, söz konusu olabilir. Kendimizi daha değerli, daha güzel, daha iyi hissedebilmek için belli şeyler yapmaya başlayabiliriz. Bir programlama, bir düzen. Yani hayatımızı düzene sokmaya çalışıyoruz. Çünkü son iki yıldır biraz durağan geçen bir döngü yaşadık.
Evet, altı yılında fazlaca e, aktif olacağız. Hem kafamız hem bedenimiz çalışacak. Sonrasında tabii ki dediğim gibi çok yorulursak eğer sağlık sorunları da ortaya çıkabilir. O yüzden e, kendimizi çok yormamaya da dikkat etmeyi e, ele alalım. Kendimizi değerli hissedebilmek için farklı insanlara e, daha iyi gözlemci e, olacağız. E, çevreyi e, çok daha analitik bir şekilde gözlemleyeceğiz. Onların hayatlarında düzenli giden ama bizim hayatımızda e, bozuk olan e, neler var? Bunları gözden geçireceğiz. Yani gözden geçirme, didikleme, bütün çekmecelerin içlerini açıp e, neler varmış diye bakma zamanı aslında. Yedi döngüsü biraz rahat geçiyor. Yedinci yılını yaşayanlar dengeye gelmeye çalışacaklar. E, anlaşmalar, sözleşmeler, evlilikler e, ya da e, imza ile alakalı olan her şey hayatlarında söz konusu olabilir. E, bir ortaklık içerisine girebilirler. E, kendisi için en doğru olan şeyi bulmaya, hayatını dengeye sokmaya çalışabilir. E, bu arada onu değerli bulanlar yanına daha çok yaklaşır. Ee, onu değersiz e, olduğuna, yani bana değer vermiyorlar diye düşünürse kişi, bu kişiler de o e, kişiden, yani yedi yılını yaşayan kişiden uzaklaşabilir. Yani aslında tamamıyla kendi zihniyle alakalı bir şeyin içerisinde, fakat biraz daha durgun, daha nötr. Yani terazinin iki kefesi gibi değerlendirebiliriz yedinci alanı. E, bir öyle bir böyle. E, fakat net bir karar veremez. E, ne tarafa gideceğine dair de bir seçim yapamaz. O yüzden sabırla beklemekte. E, eğer doğru olduğuna inanıyorsanız da o terazinin bir tarafını aşağıya doğru indirmekte fayda var diye e, söyleyebilirim. sekizinci yıl biraz daha kaotik olacak. E, sekiz yılını yaşayanlar için e, Hmm, Aşkla ya da cinsellikle ilgili temalar, e, ölümle ilgili e, durumlar, yani çevrenizde ölülerin sayısı artabilir, ölüm haberleri çok fazla alabilirsiniz, ölümden çok etkilenebilirsiniz. E, belki kriz geçirip, sinir krizi de buna dahil, e, öleceğinizi de düşünebilirsiniz. E, fakat e, sakin olduğunuz zaman diliminde e, dışarıdan gelen etkiler daha yumuşak e, olur ve daha istediğiniz bir forma bürünür. O yüzden olabildiği kadar sekiz yılını yaşayanların meditasyon yapmalarından, kendi başlarına e, hareket etmelerinden, rahatlatıcı şeylere yönelmelerinden yanayım. E, eğer bir ameliyatınız varsa bu ameliyatı da yine sekiz yılı içerisinde yaptırmanız mümkün. E, fakat beklemediğiniz olaylar, e, öngörülemez olaylar, başkalarının e, sizi çekiştirmesiyle geçen bir yıl olabilir. Yer değişimleri olabilir, yine çekiştirmeye bu da dahil. E, hiç beklemediğiniz, yani dış etkenlere daha çok bağlı ve e, onların tetiklenmesiyle yaşıyoruz da diyebilirim sekiz yıllarını.
E, fakat kontrol etmeye çalışıyoruz. O yüzden burada çok güçlüyüz. E, sağlığımızı kontrol etmeye, çevremizdekileri, olayları kontrol etmeye çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi kontrolsüz, e, bizim arzumuz olmadan yapılan çoğu şeye de maalesef maruz kalacağız. Tabii bu bir öğrenim. Yani e, yaşaya yaşaya öğreniyoruz. Yeni şeyler tecrübe edeceğiz. Cazibemiz de burada çok yüksek oluyor. O yüzden zaten çekiyoruz her şeyi. E, hastalığı da çekiyoruz, e, insanların e, agresyonlarını çekiyoruz, stresi çekiyoruz. E, duygusal olarak e, dış dünyada neler yaşanıyor, neler görülüyor bunları bir şekilde çekiyoruz. E, o da tabii ki kolay bir döngü değil. Fakat derinleşirsek, kendi içimize e, dalıp e, sakinleşmenin yollarını bulabilirsek e, çok da mükafatı olan bir e, yıl olacaktır. Ve dokuz yılları bizim egomuzun şekillendiği, arttığı, e, dışarısı tarafından daha güçlü göründüğümüz, çünkü sınırdayız ve maksimum güçle çabalayacağız haliyle buradan çıkabilmek için. E, bu kadar da hengamenin içerisinde dokuz yıldır zaten bulunduk. Artık yeter diyoruz yani bu noktada. Ben artık e, farklı bir hayata geçmek istiyorum. Fakat nasıl geçeceğim? Ne şekilde olacak bilmiyorum. E, bu olan hayatı daha ötesini çünkü göremediğimiz için olan hayatımı ben ne şekilde düzenleyebilirim? Artık kimsenin söz söylemesine, karışmasına, başka şeylere izin vermeyeceğim. Ben çünkü yıllardır bir sürü kişinin e, şeyiyle uğraştım. Artık bunlarla uğraşmak istemiyorum dediğimiz. Biraz sevgiden uzak, e, içgüdüsel davrandığımız, e, telepatik olduğumuz e, ama coşkulu da olduğumuz bir alan. Yani hem güçlüyüz, hem coşkuluyuz. E, fakat gelenden gidenden bazen rahatsız da olabiliyoruz. E, dokuz yılları bir sınırın en son sınır olduğu için had, çünkü bize hadsizlik yapanlara haddini bildirmek, kendi haddi, haddimizi, e, hududumuzu korumaya çalışmak gibi durumların içerisinde olacağız. E, haliyle fiziksel olarak da zihinsel olarak da çok aktif, çok canlı, kafası çok iyi çalışan bir durumda olacağız. Fakat en sonunda e, bunu bırakmamız gerekiyor ki bir döngüsüne geçebilelim. Fakat dediğim gibi maksimumda e, çalışan bir dönem olacaktır dokuz yılları. E, her şeyin e, karıştığı fakat düzenli hale getirmek için de mücadele ettiğimiz e, yıllar olacak. E, o kişiler için dokuz yılı. E, çabalayacağız. Herkes kendi hakkını savunmaya çalışacak. Herkes e, kendisi için en doğru olanı e, almaya, en doğru şey için savaşmaya, mücadele etmeye çalışacak. Fakat burada e, bizden e, daha zor durumda olan insanları görmezden gelmemek, e, onlara da biraz empati yapmayı e, algılamak da lazım. E, bu mücadeleyle beraber zaten bizi bir e, sona doğru götürüyor. E, hayattaki e, duruşumuz yeni bir başlangıçla beraber bir sonraki seneye evrilecek.
Yani e, bu sene kapanış senesi, e, dokuz yıldır neyle mücadele ettiğinizi şöyle bir gözden geçirmenizi isterim. Yani iki bin on altı değil, iki bin on yedi itibariyle iki bin on yedi yılında neye başladınız siz? Yeni bir başlangıç yaptınız. Başında ya da sonunda demiyorum. Bir tarih aralığı vardır muhakkak. iki bin on yedi yılında başladığınız bir şey bu sene e, dokuzuncu senesini yaşıyor ve e, burada tamamlanacak. E, güçlü bir şekilde tamamlanacak. Vazgeçmeden, e, ayak direyerek belki uğraşacağız. E, bazen sınırlarını aşmış olanlar o döngüyü kafasında bitirmiş artık. Yani bu, bu değil artık istediğim benim. Ben bağımsız olacağım, özgür olacağım, ruhumu uçuracağım falan diyenler, benim istediğim şekilde olsun diyenler de olacaktır. Ama ayakları bir şekilde yere sağlam basacak tekrar bir alanıyla e, beraber, yeni bir başlangıçla birlikte. O yüzden e, herkesin bu yılı e, güçlü bir yıl, ne istediğini bilen, ne yaptığını bilen, kafası tamamıyla çalışan, zehir gibi bir yıl. E, ve maksimumda bir e, sınırsızca bir mücadele içerisine e, girip bu döngüden artık çıkmanın bir yolunu bulacağız hepimiz. Çakrolojik astroloji yorumlarını da çok yakında paylaşacağım. E, görüşmek üzere.